Arkadaşlar merhaba. Geçen akşam size Twitter'da haftalık olarak size belli altcoin'lerin destek ve dirençlerini paylaşmamı ister misiniz dediniz. Sizler de evet dediniz. Sizlerin belirlediği üç altcoin'i her hafta YouTube'da paylaşmaya çalışacağım elimden geldiğince. E, bu ürünlerde zaten dediğim gibi e, destek ve direnç bölgelerini belirleyeceğim. Destek bölgelerinde pozlanıp direnç bölgelerinde elinizden çıkartırsanız sevinirim. Bitcoin özellikle kırk iki bin bölgelerinde geri geldiğinde benim verdiğim destekleri kullanırsanız kırk dört bin bölgelerinde verdiğim altcoin'lerde en azından kırk sekiz bin bölgelerinde elinizden çıkartırsanız sizler için sağlıklısı olur diyelim. Şimdi hangi ürünleri istemiştiniz, hangi ürünler var onları paylaşacağım. Dediğim gibi haftalık üç ürün belirledim ama bu haftalık dört beş tane ürün yapacağım. O belirlediğim ürünleri de sizlerin kendi talep ettiğiniz ürünler olacak. Bunlarla alakalı destek ve dirençleri vereceğim. Hangi ürüne nereden girmeliyiz? Destek ve dirençleri neresidir? Ciddi direnç bölgeleri hangi bölgelerdir? Hangi bölgelerden sonra pozu kapatıp ya da hangi bölgelerden sonra pozu taşımalıyız? Onları da dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdiden iyi seyirler. Balcoin istendi arkadaşlar. Balcoin on iki yetmiş sekiz bölgesinde alım bölgesiydi. Burası kırılım bölgesinde yakaladıysanız bu pozu ben kendi adıma on yedi bölgelerine kadar taşırdım. Eğer ki elinizde yoksa on iki yetmiş sekizde alamadığınız bir ürünü buradaki destek bölgesi olarak arkadaşlar bakın zaten on yedi bölgesi çok ciddi bir bölgedir. Buradan üç kez red yedi gördüğünüz üzere. Bu bölgelerde alamadıysanız on altı sıfır iki, on dört altmış sekiz ve on üç elli bölgelerinde en azından destek bölgelerinden almanızı talep ederim. Bunun üzerinde Balcoin ne zamanki on yedi altmış beş ve on sekiz yetmiş dokuz üzerinde kapatırsa şu yeşil alan üzeri çok önemli benim için yatay destekte. Bu alan üzerinde kapatan Balcoin bize en kısa vadede ara direnç olarak yirmi bir ama ana direnç olarak yirmi dört ve yirmi altı bölgelerini hızlı şekilde getirir. Dediğim gibi yeşil bölge üzerinde kapatırsa Balcoin için daha pozitif bakarım ama bu bölge kolay bir bölge değil. Buranın üzerinde minimum dört saatten iki tane mum kapatmasını isterim. dört saatlik iki mumlarda şu şekilde belirlediğimiz saatlik dört saate getirirseniz şu ürünün burada iki tane mum kapatmasından bahsediyorum arkadaşlar. İkinci ürünümüz Rose'du. Size Rose Coin ile alakalı paylaşım yapayım. Rosecoin'in normalde alım bölgesi arkadaşlar yirmi üç ve yirmi dört yedi yüz bölgeleriydi. Asıl direnç bölgelerinden bir tanesi yirmi altı dokuz yüz bölgeleri, yirmi altı iki yüz bölgeleri. Bu bölgelerde şu alanların üzerinde kapatan Rosecoin için kendi kanalımda da paylaşmıştım. otuz üç bölgelerine kadar gitmesi normal demiştim. Ve bakın zaten bu bölgeleri kırdıktan sonra önündeki ara direnci yirmi dokuz dokuz yüz doksan bir geri geliyor. Bakın yeniden retest yapıyor ve oradan otuz üç bölgelerine kadar gidiyor. Yani bu bölgede şu an elinizde Rosecoin varsa diyoruz ki otuz üç bölgesi çok ciddi bir direnç. Ana direncin gerçekten Rose'da yeniden bir hareket görmek istiyorsak bu sarı trend yani sıfır otuz yedi üç yüz doksan iki üzerinde kapanış yapmadan Rosecoin sadece bu alan içinde gidip gelir. Bu alanların en güzel desteklerinden birisi yirmi dokuz dokuz yüz bölgeleridir. İkinci alanı ise şu bölgeler güzel bir alım bölgesidir arkadaşlar. Bu bölgenin altında kapanış yapmadığı sürece yirmi dört ve yirmi üç bölgeleri ben en azından elimde varsa korkmam, pozumu taşırım.
Hızlı bir şekilde Hebar'a geçelim. Hebar benim çok sevdiğim bir coin arkadaşlar. Bunu çok fazlasıyla kanalımda da alsat yapını kullanıyoruz. En azından şöyle söyleyeyim sizlere. Ben kendi adıma şu bölgeyi kullandım. yirmi bölgesi, yirmi bir bölgesi, yirmi iki bölgesi. Bu bölgelerde pozumu açtım. Bakın zaten buralarda yazıyor sayılarım bu bölgelerde. Bu bölgelerin üzerinde kapanış yapan, yani yirmi üç üzeri sağlam bir destek bölgesi şu an. Bu bölgenin üzerindeki destek alanlarımız şöyle göstereyim sizlere. Bakın yirmi altı bölgesi ve yirmi sekiz bölgesi. Bu bölgelerin altında en azından elinizde Hebar coin varsa nereden poz açmalıyız ya da hocam nereden kapatmalıyız derseniz, bakın yeniden söylüyorum. Şu yirmi dört ve yirmi beş bölgeleri ara direnç, ana direnç bölgeleri yirmi altı ve yirmi sekiz bölgesidir. Şurada da zaten gösterdiğim gibi göreceksiniz yirmi altı bölgesi. Bu yirmi altı bölgesinden genelde red yedik arkadaşlar. Şöyle de bir çizim yaparsak size göstereyim. Şu alan Hebar'da önemli bir alan. Bu alanda direnç olduğu için bu bölgelerde satış yapmanızı, yeniden poz açmak istiyorsanız da kendi adıma yirmi bir ve yirmi üç bölgelerinin güzel bir destek bölgesi olduğunu söyleyebilirim. yirmi iki otuz, yirmi bir on dört ve yirmi üç yirmi dört bölgeleri güzel bir alan. Buranın altında şu alana temas etmek isteyebilir B T C'den geri çekilmeden dolayı, ama ben bunu şu bölgelere gelirse arkadaşlar kesinlikle değerlendiririm ve sevdiğim ürünlerden bir tanesi. Diğer ürünümüz Sol'du galiba. Sol istenmişti. Sol uzun zamandır analiz etmediğim bir ürün. Ama Sol'da yüz yirmi yedi bölgesinin ciddi bir bölge olduğunu, bunun altındaki bölgelerin ise yaklaşık yüz yedi bölgesi, yani yüz beş ve yüz yedi bölgesi olduğunu, onun altında doksan üç bölgelerine kadar geri çekilmenin çok normal olduğunu söyleyebilirim. Sol ciddi bir ürün, güzel kazançlar verdi. Biz de kanalımızda birçok kez değerlendirdik. Bu alanların üzerinde kaldığı sürece yüz yirmi yedi bölgesinde solda bir sorun görmüyorum. Near istendi arkadaşlar. Near'ı da çok severim. Near'ı da kendi adıma bu bölgelerden topladım. dokuz seksen bölgeleri topladığım alan. Near için elinizde Near varsa benim gibi dokuz seksen bu bölgelerde aldıysanız on bir on dört bölgeleri ciddi bir direnç alanıydı. Şu an alacak olacak olsam elinizde varsa kesinlikle bakın şu bölge geçilmeden Near'da yeni bir atak beklemeyin. Bu trend çok önemli. on dokuz sekiz yüz yetmiş sekiz bölgesi. Bu bölgelere gelse de bu bölgelerden ret yiyeceğini unutmayın. Zaten bakın ben geriye doğru döndüğümde benim şuralarda bir direncim vardır. Bakın on yedi altı yüz altmış beş. Onu bu tarafa da getirdiğimizde size on yedi dokuz yüz altmış beş. Bakın şu bölgeler zaten benim direnç alanım. Bu bölgelerden ret yemiş. Bu bölgelerin üzerinde on dokuzdan kesinlikle ret yiyecektir arkadaşlar. Elinde olan için söyleyeyim. Ben kendi adıma yeniden poz açacak olsam şu bölgelerin üçünü kullanırdım. Yani on dört, on beş ve on beş dokuz yüz seksen bölgeleri en azından Near için denenebilir poz yerleridir. Bu sarı trendi es geçmeyelim. Bu sarı trendin de bölgesi yaklaşık on dört bölgelerinden geçiyor. Buraya kadar geri çekilme normaldir. Buranın altında kapanış yaparsa Near'da stop olmanızı, elinize bu bölgelerde aldıysanız eğer stop olmanızı öneririm. Ama benim gibi bu bölgelerde topladıysanız dokuz seksen on bir bölgelerinde korkmadan pozunuzu taşıyıp şu bölgeyle şu bölgeye geldiğinde pozlarımın çoğunu elimden çıkartırım arkadaşlar. Diğer hissenin F L M'ydi. F L M de sevdiğim bir ürün. Yeniden bir direnç bölgesi. Bakın benim kendi çizimlerimde zaten yirmi iki bölgesinin direnç olduğunu, e, bu bölgelerin üzerinde en azından yirmi dokuz bölgesinin, özür dilerim, yirmi dokuz bölgesinin bir direnç olduğunu, buranın bölgesinin otuz üç bölgesi olduğunu, bu bölgeleri en azından kullandıysanız bakın bunda da aynı bal gibi şu alan aslında kırılım ve güzel bir bölge. Bakın on sekiz bölgesi burada yeniden yirmi bir, yirmi üç ve yeniden gördüğünüz gibi yirmi dokuza kadar mükemmel bir çalışma olmuş. Burada elinize alacağınız ürün şu. Elinize varsa eğer buradaki ara destek yirmi beşlerde bir ara desteğimiz var arkadaşlar. Şu bölgeler ama ana destek şurası. yirmi üç altmış iki ve yirmi bir yirmi altı bölgelerinde ben elimde eğer F L M varsa bu bölgelere kadar tutarım. Elimde poz açacaksam bu bölgelerde poz açmaya özen gösteririm. Şu gösterdiğim iki alanda. Bu alanların üzerinde bu alana kadar pozumu taşırım ve bu alanlarda elimdeki ürünleri çıkartmaya çalışırım. Ne zaman bu ürünü elimde tutmaya çalışırım? Bakın bu bölge şu alanın üzerinde kapanış yaparsa otuz üç bölgesi üzerinde, burası çok ciddi bir alandır. Buranın üzerinde kapanış yaparsa en azından elini daha fazlasıyla tutmaya çalışır. Pozumu yukarı doğru taşımaya çalışırım. Son ürünümüz X R P. Maalesef bu ürünü sevmeyenlerdenim arkadaşlar. Ee, çok fazla trade etmiyorum ama bunun sayıları adım adım beni tanıyanlar çok iyi bilir. Hepsinin sayıları bende vardır bunun. Zaten gördüğünüz gibi bakın iğne ucu hepsini yakalamıyor. Bunun çok geriye dönük. Bakın bunun bütün geriye dönük şöyle baktığınız sıra buralarda adım adım. Şurada mesela şöyle söyleyeyim size. Bunu başka bir kanalımda sıfır yetmiş yedi bölgesindeyken şuranın sıfır on yedi geleceğini paylaşmıştım. Beni eski tanıyanlar çok iyi bilir. Şimdi bu alanda X R P ne yapabilir onu söyleyelim. X R P'nin önünde şöyle kısa bir alanda yetmiş sekiz bölgesi var. Burası çok önemli arkadaşlar. yetmiş sekiz bölgesinde eğer bu poz elinizdeyse buraya dikkat etmenizi öneririm. Kısa alanda zaten şöyle baktığınızda şuradan bir trend çizdiğinizde yetmiş üç bölgelerinde bize temas gelebileceğini, B T C geri çekilirse yetmiş sekiz ve yetmiş üç bölgelerinin önemli olduğunu, onun altında altmış iki ve elli dokuz bölgelerine kadar geri çekilmenin maalesef X R P'de olabileceğini gösteriyor. X R P elinize tutar mısınız? Bu ürünü taşır mısınız? Size şöyle söyleyeyim. Ben sizin yerinizde olsam çok fazla bu ürünü trade etmem. Bu ürün dediğim gibi yetmiş sekiz bölgesine pozlanıyorsanız elinize varsa özellikle doksan dört ve bir sıfır beş bölgesine dikkat edin. Buranın üzerinde kapanışlar bizi yaklaşık bir otuz ikiye kadar taşır arkadaşlar. Ama yine söylüyorum, X R P elinizden geldiğince, e, alıp satmamaya özen gösterin. Çok fazla ürün var. En azından onlarda daha sağlıklı trade edersiniz. Bir de kanser bir üründür. Zor bir üründür. Çok da sevdiğim bir ürün değildir. Dediğim gibi bu bölge çok önemli. yetmiş yedi bölgesinin altında eğer poz açtıysanız buranın altında en azından stop olabilecek yetmiş üç ve yetmiş sekiz bölgelerini seçebilirsiniz.
Bu bölgeye kadar çekilme olabilir. yetmiş üçün altı biraz karanlık duruyor. yetmiş üçün altında gördüğünüz gibi altmış dokuz bölgeleri ve altmış iki bölgelerine kadar geri gelebilir arkadaşlar. Size şurada altmış dokuz bölgesinde göstereyim. Bakın şu alanlara kadar geri çekilme normal ama buranın altında maalesef buraya kadar bir çekilme olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yeni ürünleri her hafta sizlere paylaşmaya çalışacağım. Sizlerin belirlediği ama üç ürün. Bu sefer altı yedi tane ürün değerlendirdik. Umarım bundan sonra daha kısa ve daha güzel haftalık paylaşımlara hep beraber yaparız. Tekrardan iyi geceler, bol kazançlar arkadaşlar.